Bugün körebe oynayacağız Arda Ersin canlarıyla. Hadi başladık. Seni yeneceğim.
Gelme, çocuklar var.
Ebe. <laughs> Hadi ben bir daha beyim. Ah, ne yaptın bana? Hadi devam. Serenay, fikrin değişirse gel, tamam mı? Bak biz oynuyoruz. Körebe oynayacağız. İstiyorsanız katılın, buyurun. Gel bakalım.
O benim arkadaşım.
Aa! Bu da kim? Kim yaptı bunu? <laughs> Ah. Ah.
Hiç yerde
Ah.
Arkadaşım. Arkadaşım neredesin?
Tamam, katıl. Tamam Sabahat, yakalamaya çalışıyorum. En baştan. Gözüm kapalı, ne yapayım yani? Gel oynayacaksan gel, sorma, gel. Gel. Oynayacaklar gelsin. Tek tek beklemeyin ha. Sıla. Sıla.
Arkadaşım, arkadaşım şey. Ay.
Ah, yakalayamadım mı?
Ay.
Ah.
Arda, iyi misin?
İyiyim. Ah. Ah, bu başkası galiba.
Oynayabilirsin bu arada, top benim.
Arda abi.
Ya.
Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Arkadaşım.
Arkadaşım. I see you. Where are you? Sıla.
Arda gözünü açtım bak. Hemen gel.
Gözümü açmayacağım. Sen oyun oynayacak mısın?
Hayır.
Bak gel, sana bir görev vereceğim.
Tamam, oynayacağım oyun.
Hayır, oynarsın. Bir şey söyleyeceğim. Şurada duran kızı görüyor musun şunları?
Hayır.
Şunlar. Bak şunlar.
Hayır.
Şunlar işte, bak şu kızlar. Gördün değil mi? Ya gel bir gel Sıla, ah bir de görsen. Şu mavili kız var ya.
Evet. Onu oynamayın.
Oyun oynamak ister misin dese, istemezse bırak. Israr etme ama, tamam mı? Bir kere sor, istemezse bırak. Oyun oynayacağız, katılmak ister misin? Kız o, bir şey olmaz.
Yani Trendyol tarafından daha iyi. Yani. Daha iyi belgeler lazım.
Be oynuyor mu? Oynayacak mı? Tamam sağ ol, tamam sağ ol. Tamam yok kadar. Tamam. Tamam. Hadi sorman bile yeter, tamam. Tamam, yeter. Şimdi katıl istiyorsan. Aa. <laughs> Aa, ne kadar güçlüsün ya. Gözlerim kapalı sebep nasıl yakalayayım seni? Gözlerimi mi açayım? Görmüyorum ki. Evet.
Ben buradayım hadi. Ben buradayım. Hadi hadi ben buradayım hadi. Ben buradayım hadi.
Biz körebe oynuyoruz. İstiyorsanız katılabilirsiniz abi. Körebe oynayacaklar gelsin. Oynayacaksanız gelin. Vay be.
Apo, Nazlı gelin.
Şeye bin bakalım. Kaydırağa bin. Aşağıda bekleyin ben seni. Hadi bak çık burada. Çık burada.
Seni yeneceğim.
Yere inmek yok.
Kemik mi oynasak?
Yere inmek yok Arda abi.
Ebe.
Evet. O zaman ben.
Kemik oynayalım mı?
Yok, yere inmek yok Arda abi.
Bir dakika oylama yapalım. Ne istiyorsun? Yakar top mu? Bir dakika sen kemik mi istiyorsun?
Hayır. Hayır.
Aynı şey mi?
Hayır yakar. Böyle. Böyle.
Tamam ben ebeyim bırak ben ebeyim. Düşersin bırak. Tamam ben ebeyim bırak bırak bırak. Şimdi küçükler var ya sadece ben ebeyim tamam mı? Bırak.
Arda abi sen sadece sen mi?
Çarpar şimdi küçükler var. Dikkat etmezsiniz sonra uğraşırız yani.
Arda abi yere inmek yok.
Ben ayarlayacağım. Hadi başladık. Başladık.
Hadi Recep. Recep bin hadi.
Ebe. Birini ebeledim. Ebeledim.
Arda abi sesime gel. Arda abi pencerenin oradayım.
Seni yeneceğim.
Arda abi sesime gel. Arda abi.
Arda abi çilibom.
Arda abi çilibom.
Aa!
Arda abi çilibom.
Yanına bak Ece.
Arda abi çilibom. Arda abi çilibom.
Ama ya da buraya bin. Şuradan çık gel. Oraya binecek misin?
Biri var mı burada? Ebeledim.
Bak ben evet, O da ebe olmuş.
Ebe.
Ben de ebeyim. Abi de ebe. Gel.
Gel katıl bize gel. Gel. Bak oynamak istiyorsa oynayabilir abi. Where are you? Gel buraya. Aa!
Arda abi çilibom.
Ya ama. Ebe. Ebeledim.
Ben mi ben?
Hayır. Bugünlük ben ebeyim. Oynayacaksan gel.
Arda abi lollipop.
Bak çık sen de oraya. Oraya en yukarıya. Ben de göreyim seni. Oradan bir kaydırağa.
Kim oynayacaksa teklif beklemesin yani. Küfür ve hakaret olmadığı sürece oynayabilirsiniz. Rahat olun. Ya sadece o kuralım var. O olmadığı sürece oynayabilirsiniz.
En güzel kural.
Yani küfür olmadığı sürece oynayabilirsin.
Arda abi pencerenin oradayım.
Ben buradayım. Aferin sana. Aferin sana.
Geliyor. Oo. Gel buraya. Nereye geleyim nereye? Buraya mı geleyim?
Oynamıyorum ya.
Oynamıyor mu? Görmüyorum ki seni. Buradan birisi var.
Hadi oynayın. Bak
Gör. Ha, ay. Abla görmüyorum da o yüzden şey oyun oynuyoruz görmedim.
Arda abi mavi. Arda abi.
Hadi. Şimdi başka bir oynayalım çünkü sürekli aynı oyunu oynamayalım.
Şey yakar top.
Fark etmez. Evet yakar top oynayalım. Doğru söylüyorum. Evet şöyle bir oynadık. Sıra sizde. Bak. Evet yakar top oynuyoruz zaten. Çağır Sebahat'ı.
Kemal'cim buradan gel.
Futbol topuyla değil voleybol topuyla oynuyoruz.
Bununla.
Tamam onunla oynayalım. Bırak dünkü gibi olmasın. Bırak yine alıp götürür yoksa. Hiç abinin sözünü dinle. Geleceğim topu bırakacağım. Topu bırakacağım. Boya istiyorsun onu. Yakar top oynuyor mu? Oynuyor mu yakar top? Hı hı. Bir şey oynayacağım mı? Resim mi yapacağım? Geldim. Hadi geçin.
Abdullah sen atacaksın.
Evet.
Söyle ben ortadayım.
Hadi başlayalım. Ne tarafta atacaksın Abdullah?
Kim atacak?
Ben de sen.
Yo ben de ortadayım.
O zaman Sebahat atacağım.
Ver. Ver.
Ya başka atıcı bulurum diyorsan
Bul. Bulma.
o zaman bulmayan ben atacağım.
Abi bize katılmak ister misiniz? Katılır mısın bize? Adı ne abi?
Kemal.
Kemal. Bizle oynar mısın? Yakar top.
Yakar top bilmiyor abi. Şimdi siz birazcık izlesin baksın oradan da.
İzle bakalım Arda abi şimdi.
Nasıl oynuyor abiler?
Sen merak etme, ben vururum onu. Ben seni vururum. Sana da atacağız. Ya tutsan topu vurmuştun ya. Hangi oyunları biliyor abi?
Sadece bunlara kayıyor. Kemal yavaş.
Seni bir çıkartsak. Şimdi sıra Abdullah'ta. Vurursun sen. Vurmaya çalışıyorum. Al.
8'e kadar.
Aynen 8'e kadar. 1. 4. Değmedi, değmedi. Değmedi.
Gene oynuyor. Gene oynuyor.
Tamam, bir daha geçsin. Nil oynayacak mı Nil? Nil. Oynayacağım bir şey. Yakar top oynarız, gel. Yeniden başladık çünkü. Hadi çabuk çabuk. Ya vursunlar ya, ağlayacağım ya. Nasıl? Ben bu kadar iyi oynamıyorum ya. Bu sefer kazanacağım ama. Sabahat şu topu tut Sabahat. Arabaya gidiyor, ne yapayım? Vur şunu. Ya vurulmuyor ya. Konsantre olamıyorum ya. Hayır, konsantre olamıyorum bak.
Ben tek oldum mu vuruluyorum biraz.
Evet.
Ben tek oldum mu koyuyorum.
Ya niye atamıyorum ya?
Canım benim. Birazcık koydum ben.
Birazcık ıspanak yemem lazım. Acil sebze yemem lazım, acil. Sebze yemem lazım bana. Ya alacağım, vuramıyorum ya. Şimdi ya alacağım sebze. Aylardır sebze yemezsem böyle olur işte. Vurdum.
Vurmadı, değmedi tam.
Değdi, gördü.
Sıyırmadı. Yok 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 ya. Değmedi. Ben geçeyim madem.
Geçsin mi Abdullah?
Hayır. Ben geçeyim. Ben anneme getirttirme.
Ya bırak geçsin.
Çıkartmayacağım.
Bak vuracağım senin için. Değmedi. Değdi. Şimdi başka.